Hadi bakalım.
Nasıl yapacağım?
Nasıl nasıl yapacağım?
Bunu nereye koyacağım?
Tam buraya. Benim yaptığım gibi hadi.
Aslında
Az Mina, çok değil babacığım. Biraz daha koy.
bu kadar mı?
Şöyle yapabilirsin tık tık.
Baba bu kadar mı?
Ortaya ama Mina, Asya.
Olmuyor.
Dur.
Asla mı yapacağım?
Mina.
Olmuyor.
Mina bir bakar mısın bana?
Dur baba.
Asya. Ne yapıyorsunuz?
Hamur.
Börek.
Dur öyle değil ama.
Kim öğretiyor börek yapmayı?
Bak. Bir böyle. Bak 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 bana bak.
He?
Asya, Mina.
Baba.
Şimdi sar hadi.
Baba daha da mı koyayım?
Heh. Dar dar böyle dar dar.
Baba.
Sıkı sıkı.
Sıkı sıkı yapacağım.
Daha da mı koyayım?
Heh.
Babası Asya bir şey soruyor.
He babacığım.
Daha da mı koyayım?
Tamam şuraya da biraz koy. Tamam çok oldu. Yeter.
Ne zaman yiyeceksiniz börekleri kızlar?
Tam ortaya koy.
Pişecek, yiyeceğiz.
Evet. Kim pişirecek?
Baba.
Bana da verecek misiniz?
Dar dar.
Evet.
Sıkı sıkı yap babacığım.
Böyle mi?
Heh.
Kenarlarını güzel tut anne.
Çok küçük anne. Ben koyacağım. Ben bunu yiyeceğim.
Tamam.
Sabah ne yaptınız peki?
Ben, bunu ben yiyeceğim. Sabah tette.
Dur.
Oyun hamuru. Aman oyun hamuru demişim. Hamur kızarttınız ya.
Şöyle. Dur kızım. Hı. Sar şimdi sıkı sıkı. Hadi Asya.
Bu benim mi çatalım?
Çatal mı kaşık mı Asya?
Çatal. Bunu da var, bunu da ben yiyeceğim. Bitiyor. Ben hepsini yapıyorum. Aşağı tavuşları ben yapıyorum.
Mina bakayım nasıl yapıyorsun? Mina. Nasıl yapıyorsun?